Öffnen die Mädels die Fenster und die Türen.
İç bakalım pehlivan, dualıdır, alacaksın kemeri. Bir sene bedava tıraş benden.
Sabahlan gidiyoruz, haberim yok deme.
Pehlivan varken bana ne gerek be? Dükkanı kime bırakayım, yakın bir yer olsa neyse, ekmek parası vallahi.
Neyin var baba?
Bir şeyim yok. Soğukladım herhalde.
Doktora götüreyim mi seni?
Bir şeyim yok benim. Bir şerbet yapsın tatlı tatlı.
Bu Alman'ın en kuvvetli ilacı. Her derde deva.
Acıymış Meret.
Bir tane de şundan iç dayı.
Nasıl oldu babam?
İnlemesi kesildi. Rahatladı biraz. Sen yatsaydın sabah erken...
Uykum yok, sen yat. Bir ihtiyacınız olursa Tevfik Usta'ya deyin. Gelince hesaplaşırız.
Abim biraz verdiydi, bize yeter.
Hadi be, gecikiriz. Pehlivan nerede pehlivan?
Çıkıyorlar.
Hadi gecikmeyelim.
Babama iyi bakın.
Bir şey olmaz be. Eski toprak o, demir gibi.
Bismillah.
Bayrağı unuttuk Cemile, bayrağı!
Baba ne kalktın, hastasın.
İyiyim ben, hiçbir şeyim yok.
Öpeyim baba. Hakkını helal et.
Helal olsun. Bilal, birkaç kuruş para var burada. Belki mi lazım olur.
Kaç sene kısmetimde taşıdım. Beni mahcup etmedi. Sana uğur olsun. Hadi, güle güle.
Eyvallah.